Merhaba arkadaşlar. Bugün koca beni hep dağlarda gezdiriyorum. Hiç denize götürmüyorsun dedi. Hiç şehirde gezdirmiyorum dedi. Çıkardım şöyle Kleopatra plajına doğru. Bir dünya görsün, bir deniz görsün diye çıkardım getirdim. Hem de bir video çekelim dedik.
Evet.
Ne yapıyorsun hoca? Hep dağda gezerken nasıl, iyi mi?
Kıymetli kardeşim Halil Bey'le hakikaten Alanya'da çok güzel bir gün yaşıyoruz. Dünyaca meşhur Damlataş plajları harika olmuş. Hafif dalgalar var. Onun eşliğinde yürüyüş yapıyorum. Bugün de böyle oldu. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Evet. Ben de sizlere arkadaşlar manzarayı seyrettireyim. Burası Türkiye'nin, daha doğrusu Alanya'nın dünyaca ünlü Kleopatra plajı. Bugün dalgalı bir gün var. Güzel bir esinti var. Biz de bu esintiyi fırsat bilerekten çıktık. Böyle bir sahil yürüyüşü yapalım dedik. Hem sizlere de bir video olsun. Yol boyunca şöyle ara ara güzel noktalarda sizlere video çekiyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Ha, ne kadar güzelsin sen ya. Bak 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 bak. Vay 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 vay. Keratalar buraya. Kumrular da buralarda dolaşıyorlar. Arkadaşlar çok güzel bir hurma ağacı otelin birinin bahçesinde.
Maymun.
Hurmaları görüyorsunuz. Ve burada da çok değişik bir çiçek var. Pelikan sarmaşığıymış arkadaşlar. Bu çiçeğin adı. Şöyle göstereyim. Gerçekten değişik bir şey. Çok güzel bir rengi var, görüyorsunuz. Pelikan sarmaşığı. Açmadan önce de böyle oluyor. Bu şekilde. Bu bir otelin bahçesinde güzel bir görüntü olmuş.
Bunun da rengi çok güzel.
Evet, bu da çok güzel.
Güzel
Bu da maymun çıkmaz ağacı mıydı? Neydi bu?
Evet, bu maymun çıkmadı.
Maymun çıkmaz ağacı arkadaşlar. Görmeyenler için. Bu ağacın adı da maymun çıkmaz ağacı. Şu an bulunduğumuz yol tam Alanya'ya giriş yaptığınız yol. Alanya'ya ilk giriş yapacağı gelenlerin tam Alanya giriş noktası burası arkadaşlar. Bu yol, bu yoldan giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar Kleopatra plajına paraşütle uçanlar Kleopatra plajına iniyorlar. Şurada yukarıdan tepeden atlanıyor ve Kleopatra plajına iniliyor. Şimdi birazdan size nereye indiklerini de göstereceğim. Burası da arkadaşlar Kleopatra plajındaki meşhur İllüzyon Disco. Diskotek girişi.
Şöyle şuradan gösterirsem paraşütçüler de şu an Kleopatra plajına inmek üzereler. Çekebilirsem, yakalayabilirsem bir tane de onlardan yakalayayım. Şöyle 2-3 tane şu anda iniş yapıyorlar. Dağdan atlayıp yaklaşık böyle bir 20 dakika sonra buraya iniş yapıyorlar arkadaşlar. Evet. Burada görüyorsunuz kale manzaralı. Şu an Kleopatra plajına iniş yapıyor. Bir yanda güneşlenen insanlar, bir yanda paraşütçüler. Evet, bu arkadaşımız da inmiş bulunuyor. Alanya'nın girişinde gördüğünüz gibi atına binmiş Keykubat anıtı da sizi karşılıyor. Alanya'yı biliyorsunuz Selçuklu döneminde Sultan Keykubat başkent ilan etmişti. O nedenle burada anıt yapıldı. Çok güzel bir anıt arkadaşlar. Şöyle paraşütçülerin atladığı yeri gösterebilirsem şurada biraz daha yakınlaştırayım. Evet, buradan atlıyorlar arkadaşlar. İki farklı nokta var aslında. Burası yüksek olan nokta. Bir de alçak olan nokta var. O da şurada. 400 metre. Şurası tam. Burası 400 metreden veya 700 metreden atlanıyor. Şuradaydı, evet. 700 metreden atlanıyor. İki farklı nokta var. Daha sonra buraya Kleopatra plajına iniyor. Burası da yürüyüş yolu. Akşamları böyle ikindinleri çok güzel yürüyüş yapılıyor arkadaşlar. Burada yürüyüş yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir bölge. Alanya'nın en gözde bölgelerinden. Buralar en gözde yerleri. Şu an Ekim ayı. Hala sahilde akşam üzeri şu an. Şöyle söyleyeyim, saat 4'e geliyor. Güneşlenenler var. Hava bugün dediğim gibi çok bayağı bir rüzgarlı, dalgalı deniz. Ama turistler görüyorsunuz güneşleniyor. Denize girenler var. Meşhur Kleopatra plajı. Evet, az önce paraşütle inenler de buraya iniyor. İnmiş bulunuyor. Görüyorsunuz. Toplamışlar paraşütlerini, çıkıyorlar. Burası iniş pisti.
Havada yoklar. Şöyle yakından çekecektim ama yok havada şu an. Evet. Size yakından bir tane çekeyim dedim inerken ama şu an gelen yok. Arkadaşlar, birisi inişe geçti gördüğünüz gibi. Denizin üzerinden alçalaraktan şimdi buraya inecek. Orada biri daha inişe geçti yavaş yavaş sahile doğru manevralar yaparak iniyor. Bayağı bir sert manevra yapıyor gerçekten.
Evet, bak rüzgar kaçırıyor onu.
Aynen, aynen.
Değil mi?
Evet, şu an geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, yürüyüş yoluna devam ediyoruz. Merkeze doğru plajlar. Kleopatra plajının kenarındayız. Güneşlenenler, yüzenler. Pek yüzen yok gerçi, bayağı dalgalı olduğu için ama genel olarak güneşlenen çok. Alanya'nın en kalabalık plajı burası arkadaşlar. Kleopatra plajı zaten meşhur. Çevrede birçok otel var. Bu konaklama yerleri hemen yakın olduğu için genelde turistlerin güneşlendiği yer Kleopatra plajı. Evet, Alanya Kalesi'nin manzarası eşliğinde burada denize girebiliyorsunuz.
Arkadaşlar dalgalar acayip burada. <laughs> Oo. Baksana. Oo bak acayip renk var ha.
Evet.
Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir renk var ya. Ve güzel dalgalarla da daha bir güzel olur.
Beyazdan laciverte doğru her renk var.
Aynen.
Arkadaşlar size Kleopatra plajının bir bölümünü çekmiş oldum. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir plajdır. Alanya tatilinizde mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Kleopatra Alanya'nın en güzel plajlarından birisi. Biraz kalabalık olur yaz aylarında ama yine de güzeldir. Halka açık olan yerler var, otellere ait olan yerler var. Halka açık olan yerlerde rahat rahat yüzebilir, güneşlenebilirsiniz, denize girebilirsiniz arkadaşlar. Seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Alanya ile alakalı sorularınız olursa yoruma bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Herkese şimdiden iyi seyirler, iyi günler diliyorum.